Kürsüyü teşriflerini arz ederim. Buyurun Sayın.
Çok kıymetli Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu Başkanımız, değerli Cumhurbaşkanlığı Hukuk Politikaları Başkan Vekilimiz, çok değerli Barolar Birliği Başkanımız, Bakan Yardımcımız, çok kıymetli akademisyenlerimiz, hocalarımız, çok değerli hukuk politikaları ve Cumhurbaşkanlığımızın çok değerli diğer politika kurullarının başkan vekilleri ve üyeleri, onlar da burada hazır. Çok değerli basın mensupları, değerli katılımcılar, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün Cumhurbaşkanlığı Hukuk Politikaları Kurulumuzun yeni anayasa çalıştaylarının değerlendirme toplantısı için bir aradayız. Toplantımızın hayırlı olmasını diliyorum. Yeni anayasa hedefimizde bir çizilen yol haritasında bir temel taşı, bir virajı geçme anlamında önemli olduğunu da düşünüyorum. Bugüne kadar yapılan çok sayıda toplantı oldu, çalıştay oldu ve bugün de bunun değerlendirilmesinin yapılması ve sonuçta bir değerlendirme raporunun yayınlanması ve anayasa yapıcılara sunulması anlamında önemli olduğunu düşünüyorum. Türkiye yüzyılının başlangıcında insan haklarına dayanan, hukukun üstünlüğünü esas alan, temel hak ve özgürlükleri geniş anlamıyla ele alan, devletin görevlerini belirleyen, insan onurunu koruyan yeni, demokratik, sivil, kuşatıcı bir anayasa yapımı hepimizin hedefi. Biraz önce Hukuk Politikaları Kurulu Başkan Vekilimiz tali kurucu iktidar, asli kurucu iktidar tartışmalarına değindi. Biz tabii hukuk fakültesinde birinci sınıfta anayasa derslerimizde çok tartışılan bir konuydu bu. Ama bugün geldiğimiz noktada çok şükür Türkiye olarak siyasi düşüncesi ne olursa olsun herkes, her kesim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeni bir anayasa yapma, yeniden demokratik bir anayasa, sivil bir anayasa yapma noktasında herkesin görüş birliği içerisinde olduğunu görüyoruz. Asli kurucu iktidar Türkiye Büyük Millet Meclisi ve milletimizdir. Milletimizin temsilcilerinin özellikle yeni anayasa yapma, yapamama gibi bir tartışma bugün itibariyle söz konusu olamaz.
Eğer bu tartışmaları yapanlar var ise de zaten onun bugün itibariyle siyasi olarak da hukuki olarak da bir geçerliliği bulunmamaktadır. O nedenle asli kurucu iktidar, tali kurucu iktidar konusunda Politika Kurulu Başkan Vekilimizin geniş bir şekilde geçmiş tartışmaları da bizlere hatırlatan değerlendirmeleri için de teşekkür ediyorum. Yeni geldiğimiz nokta özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde önceki yasama dönemlerinde de yeni anayasa, tümden anayasanın yapımı ile ilgili olarak önemli girişimlerde bulunuldu. Uzlaşma komisyonları kuruldu. Belli bir sayıda maddede uzlaşıldı ama maalesef bazı noktalarda uzlaşılamadığı için bu girişimler başarısız kaldı ve bugünlere kaldık. Bugün özellikle Türkiye yüzyılının başlangıcında, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına adım attığımız bir dönemde artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu uzlaşmanın sağlanması noktasında biraz daha çok çaba ve gayret göstermemiz gereken bir dönemdeyiz. Çünkü Türkiye yüzyılı başladı diyoruz. O zaman milletimize olan bu borcu yerine getirmekte en başta elbette ki parlamentoda görev yapan milletvekillerimizin asli görevlerinden. Tabii anayasa dediğimiz zaman anayasalar devletin temel yapısını, organlarını, organlarının oluşumunu, yetkilerini ve bu organların birbirleriyle olan ilişkilerini ve insanın devlet iktidarı karşısındaki konumunu ve devletin insan onurunu ve insan haklarını koruma noktasındaki görevlerini belirleyen temel bir metin. Tabii ülkemiz anayasal istikrar bakımından bugüne kadar anayasa tarihimize baktığımız zaman anayasal istikrarsızlık dönemlerini yaşadığını söyleyebiliriz. 1876 Kanuni Esasi'den başlayarak sonrasında Cumhuriyetimizin kuruluşuyla 1921, 1924 anayasalarımız, Cumhuriyeti kuran anayasalarımız ve sonrasında 61 ve 82 anayasalarımızla bugünlere geldik. Tabii anayasanın amacı insanı devlet karşısında korumak, devlet iktidarı karşısında temel hak ve özgürlükleri tam anlamıyla korumak, onu tesis etmek. Bu anlamda tabii anayasa esas teşkilat kanunu, Teşkilatı Esasi, 1876'daki adı da Teşkilatı Esasi, Kanuni Esasi'ydi. 21 ve 24 anayasalarımızda Teşkilatı Esasi olarak literatürde yerini aldı. Tabii İnsan onurunu korumak için de adaletin tecelli etmesi lazım. Adaletin tam anlamıyla tecelli etmesi için de hukuk devleti ön şart. Hukuk devletinin de ön şartı tarafsız ve bağımsız yargı. Tabii tarafsız ve bağımsız yargının insan onurunu koruyabilmesi, insanı iktidar karşısında koruyabilmesi, temel hak ve özgürlükleri en geniş anlamıyla tesis edebilmesi de önündeki uygulayacağı metne bağlı. O metinde en başta anayasa. Dolayısıyla anayasanın insan onurunu koruyan, temel hak ve özgürlükleri öne alan yapısı çok önemli. O nedenle biz tarafsız ve bağımsız yargının uygulayacağı, devletin bağlı olacağı anayasanın öncelikle insan onurunu korumasını esas almasını istiyoruz. Bunu herkes bu konuda mutabık ve inşallah bu anlamda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılacak çalışmalarda elbette ki hedefimiz insan onurunu korumak, milletimizi temel hak ve özgürlükleri en geniş anlamıyla tesis edildiği bir anayasayı yapma noktasındaki mücadele. Biz de parlamento dışında kapanmamıştır. Oysa ki anayasalar devletlerin en temel hukuk belgesi, refah, özgürlük ve istikrarın teminatı olmalıdır. Bu amaçla halen yürürlükte olan 1982 Anayasası'nın yerine sivil ve demokratik bir anayasanın hazırlanması son derece elzemdir. Kıymetli katılımcılar, Gazi Meclisimiz bu anayasayı defalarca değiştirdi. En önemli reformlar ve en demokratik değişimler son 21 yılda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekillerimizin kabulü ve aziz milletimizin onayıyla gerçekleşti. Bugüne kadar 177 maddeden oluşan anayasamızda 19 kez değişiklik yapıldı ve 19 kez yapılan bu değişiklikte 184 yere dokunuldu. Yani madde sayısından daha fazla bir değişiklik söz konusu oldu. Anayasanın bir yerinde ard arda 7 maddenin değiştiğini görüyoruz. Yani 7 maddenin ard arda mülga olduğunu. Bu da gösteriyor ki hem metin bakımından yeknesaklığın bozulduğunu görüyoruz. Hem de birilerine göre yamalı bohçaya dönüştü. Birilerine göre delik deşik bir anayasa şeklindeki hak etmediğimiz, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hak etmediği bir takım eleştirilere de hep maruz kalıyoruz. Üstelik darbe ürünü olan bu anayasada yapılan değişikliklere rağmen milli irade üzerindeki vesayet kalıntıları bir türlü tamamıyla silinemedi. Vesayetçi ruh azaltılmaya çalışıldı ama tamamen silindiğini söylemek mümkün değil. Çünkü bu ruhun maddelere kadar işlediğini zaten herkes, anayasa hukukçularımız, bugün siyasetçilerimiz de bunu ifade ediyorlar. 1982 anayasamız 1980 darbesinin ardından yapılan 82 model bir arabaya benzetiyoruz ve bu süre içerisinde ihtiyaçlarımıza göre bu eski arabada çok sayıda parça değişiklikleri yaptık. Ama o parçalarla artık o araç bu yüzyılda, yeni modern çağda o araçla gitmenin artık doğru olmadığını hepimiz hep birlikte söylüyoruz. Ve dolayısıyla bu anayasamız adeta o Eski arabaya takılan yeni araçlar nedeniyle adeta bir protez anayasaya da dönüşmüş durumda. Son 21 yılda gerçekleştirdiğimiz ve anayasamızdaki vesayetçi ruhu azaltan düzenlemelere rağmen yeni bir anayasa istiyoruz. Son 21 yılda temel hak ve özgürlükleri öne alan çok sayıda hak arama yollarını genişleten ve kurumsal mekanizmaları oluşturan çok sayıda reform yaptık. Bunlar inkar edilemez düzenlemeler. Özellikle yargı birliğinin sağlanması, Anayasa Mahkemesi'nin yapısı, üye seçimi, daha demokratik hukuk devleti ilkelerine uygun hale getirilmesi, Hakimler ve Savcılar Kurulumuzun yapısı, hukukun üstünlüğü ve yargı bağımsızlığı ilkesine ve demokratik hukuk devleti ilkesine uygun hale getirilmesi, devlet güvenlik mahkemelerinin kaldırılmış olması, özel yetkili mahkemelerin kaldırılmış olması, askeri yargının kaldırılmış olması, sivillerin dahi askeri yargıda yargılandığı dönemleri yaşadık. Askeri Yargıtay, Askeri Yüksek İdare Mahkemesi, bunların hepsi tarihe karıştı ve yargı birliğinin sağlanması noktasında, hukuk devletinin tahkimi anlamında çok önemli ilerlemeler sağlandı. Yine anayasamızda temel hak ve özgürlükleri genişleten ve bu özgürlüklerin kullanılmasına yönelik hak arama yollarını genişleten önemli düzenlemeler de yaptık. Bunlardan birisi işte bugün burada kurum başkanlarımız var aramızda. Özel hayatın korunmasına ilişkin kişisel verilerin korunması hususu darbe anayasasında yoktu. İşte son değişikliklerle anayasamızda yerini aldı. Yine bilgi edinme hakkı ile ilgili düzenlemeler, bilgi edinme hakkı, devletin vatandaşın talep ettiği bilgi belgeyi sunma mecburiyeti anayasamıza sonradan girdi. Bilgi edinme değerlendirme kurulları, bu yapısal düzenlemeler yeni yapıldı. Yine Anayasa Mahkememizin yapısı ve sonrasında bireysel başvuru, vatandaşlarımızın anayasada güvence altına alınan ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde güvence altına alınan hakları ihlal edildiğinde, kamu gücü tarafından ihlal edildiğinde kendi ülkesinde hakkını arayabilmesiyle ilgili olarak bireysel başvuru hakkı da yine anayasamıza sonradan giren hak arama yollarını genişleten önemli bir düzenleme olarak anayasamızda yerini aldı. Kadın hakları, kadınlara pozitif ayrımcılık, çocukların korunması, ailenin korunması, şehit gazi ailelerimiz, engellilerimize yönelik pozitif ayrımcılık düzenlemeleri, tüm bunlar anayasamızda yerini alan temel hak ve özgürlükleri genişleten önemli düzenlemelerdi. Yine anayasamızda gerektiğinde sıkı yönetim ilan edilebilir diye bir madde vardı. Yani demokratik bir hukuk devletinde sıkı yönetim ilan edilebilir şeklinde bir yazı olabilir mi? Bir hüküm olabilir mi? İşte bu kaldırıldı.
Darbeciler yargılanamaz diye bir madde vardı. Bunlar kaldırıldı. Bunların hepsi sessiz devrim sayılabilecek reform niteliğinde düzenlemelerdi. Ve bunun yanı sıra tabii ki halkın doğrudan doğruya yürütmeyi belirleyebilmesi, demokrasinin ön şartı olan yasama, yürütme, yargının kuvvetler ayrılığı ilkesinin uygulandığı Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle de önemli bir yönetim reformuna imza atıldı. Tüm bu düzenlemeler anayasamızdaki vesayetçi ruhu azalttı. Ama tamamen ortadan kaldırdı diyebilir miyiz? Bunu deseydik zaten bugün bu toplantıda olmazdık. Anayasa tartışmaları olmazdı. Tamamen ortadan kaldırabilmemiz mümkün mü? Elbette ki mümkün. Ve milletimize olan bizim borcumuz. Bu borcu inşallah 28. dönem yasama meclisi gerçekleştirecek ve Türkiye yüzyılının başlangıcında tarihe geçecek bir adımı inşallah atacaklardır. Tüm siyasi partilerimizin omuzlarında olan bir sorumluluktur bu ve inşallah bunu gerçekleştireceklerdir. Tabii anayasamızdaki son zamanlarda yapılan bu demokratik reformların, sessiz devrim niteliğindeki bu kazanımların da, bu kazanımlardan da geriye gitmemek lazım. Daha ilerisini, milletimizin özellikle hak ettiği daha geniş anlamda düzenlemeleri milletimiz hak etmektedir. Anayasayı darbeciler yaptı. Meşruiyeti olmayan kişiler yazdırdı. Kurucu meclis bir bilim kurulu oluşturdu. O bilim kurulunun oluşturduğu anayasa metnini, bazı maddelerini beğenmedi o kurucu meclis ve o maddelerde değişiklik yaparak onaya sundu ve o gün milletimiz bir an önce demokratik siyasi hayata geçebilme adına darbe anayasasına evet demek durumunda kaldı. Tabii sadece darbeciler tarafından yazılmış olması, yapanların meşruiyetinin olmaması bile tek başına anayasanın yeniden yazılmasını gerektiren en önemli sebeptir. İnşallah bunu milletimiz beklemektedir bizden ve Türkiye Büyük Millet Meclisi de inşallah bunu başaracaktır diyorum. Bugün değerlendirme toplantısının çok faydalı olacağını umut ediyoruz. Çünkü bugüne kadar yapılan çalıştaylarda çok önemli görüşlerin ifade edildiğini takip ettik. Ve bunlardan da hepimiz hep beraber meclisimizde bizler de yürütme olarak istifade edeceğiz. Ve inşallah milletimizin yeni anayasa beklentisi noktasında bu çalıştayların da önemli bir yol haritasında önemli bir ışık tutacağına yürekten inanıyorum. Cumhurbaşkanlığı hukuk politikalarımızın sadece anayasa çalışmalarında değil, diğer alanlarda da önemli çalışmaları var. Bu çalışmalara zaman zaman katılmaya gayret gösteriyoruz ve Daha önce mevzuat düzenlemesiyle ilgili özellikle bizim Adalet Bakanlığı ile hukuk politikalarımız arasında birlikte yürüttüğümüz çalışmalar var ve bu çalışmaları olgunlaştığında, zamanı ve günü geldiğinde de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milli iradenin tecelligahı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekillerimizin takdirlerine arz ediyoruz. Tabii ki takdir Yüce Meclis'in ve inşallah yeni anayasa noktasında da Hukuk Politikaları Kurulumuzun bu hazırladığı raporların yol haritasında bir önemli bir temel taşı olacağına da yürekten inanıyorum ve emeği geçen başta Hukuk Politikaları Kurulu Başkan Vekilimiz, üyeleri ve bu oturumlara katılan herkese huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Devleti ve bütün kurumlarını insanımıza ve milletimize hizmet aracı olarak gören, insanı yaşat ki devlet yaşasın, yaşasın anlayışıyla hazırlanmış bir anayasa için yeni anayasaya evet diyoruz. 21 yıldan bu yana insanı güçlendirmek için çalıştık. Politikalarımızın hep temelinde insan vardı, insan onuru vardı. İnsanı güçlendireceğiz ki eğitimden sağlığa, adaletten kültüre, sosyal politikalara varıncaya kadar her alanda insanımızı güçlendirmek için çalıştık ve insanı güçlendirerek aileyi güçlendirmek için çalıştık ve güçlü aileyle birlikte güçlü toplumu oluşturmanın gayreti içerisinde olduk. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde milletimizin refahı için çok büyük gayret gösterildi. İstikrarlı kalkınma hamleleriyle ülkemizin 21 yılda nereden nereye geldiğini hep beraber görüyoruz. Ve inşallah Türkiye yüzyılının başlangıcında özellikle dünyada hakkaniyeti, adaleti savunan ve Türkiye eksenini oluşturan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin demokratik, sivil bir anayasaya kavuşması için hep beraber gayret göstereceğimizi ifade ediyor. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.